Garajı.
Niye?
Pardon.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Tamam İsmail ağa.
Yok, sen de bak,
Ya bak bak.
Ben
Gel İsmail ağa kalktı.
Hüseyin abi aldı.
Gel gel.
Vallahi.
Ya bir insan da bir yemiş.
Dur dur dur.
Şu olanı mı?
Sen yok yok, fark etmez. Ha.
Avratlar gelsin abi.
Doğru değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam mı? Çek, çekebilirsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ama
Abi bir şey yok mu? Benim kessin İsmail ağa. Kes.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah başarılı eylesin.
Neyse. Oldu sağ ol ya.
Virüs olmadan öpüşme ondan.
Ha, hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol.
Değil mi?
Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, hayırlı eylesin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir yerleşin.
Ben hemen işlemi görün.
Sen işte.